Gençler merhabalar. Evet, geometriyi fullemek isteyenler, ilk bine girmek, ilk yüze girmek, ilk beş bine girmek isteyenler. Evet, güzel bir derece sorusu. Şimdi arkadaşlar çözüme başlayalım. Önce soruyu bir okuyorum. Bir A B C üçgeninde B açısı yüz otuz beş derece ve A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi O'ymuş arkadaşlar. Şimdi O C doğru parçası üzerinde bir D noktası alınmış. Şöyle açılar verilmiş ve bu açı bizden isteniyor. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Eğer bir üçgenin bir açısı geniş açıysa çevrel çember arkadaşlar merkezi üçgenin dışındadır. Çünkü çevrel çemberin merkezi aynı zamanda kenar orta dikmelerinin arkadaşlar kesişim noktasıdır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, bakın ben bir A B C üçgeni çizeceğim ve bunun çevrel çemberini de göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın çok özel bir soru. Şimdi şöyle yapalım. Şunu biliyorum arkadaşlar. Bakın böyle çizmemin nedeni ne peki? Şöyle A diyelim, B diyelim, C diyelim. Bakın bu açı geniş açı olduğu için çemberin merkezi arkadaşlar şöyle üçgenin dışında olur ve ben bu merkeze O demek istiyorum. Şimdi bu açımızın yüz otuz beş olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi soruyu bir daha okuyorum. O'yu söyledik. O C doğru parçası üzerinde bir D noktası alacağız. Şimdi arkadaşlar O C doğru parçasını çizdik. Ve bunun üstünde bir tane de D noktası aldık. Şöyle D olsun. Ve burada D B A açısının doksan derece olduğunu, bakın D B A, yani bu açıyı oluşturmamız lazım. Buranın doksan olduğunu söylemiş. Tamamı yüz otuz beş olduğuna göre buraya da kırk beş kalacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu da söyledikten sonra A D O da yetmişmiş. Arkadaşlar A D, bakın D'yi de birleştirdim ve O dedim. Buranın da yetmiş olduğunu söylüyorum. <clears throat> Geometride şunu biliyoruz arkadaşlar. Bakın çapı gören çevre açı doksan derecedir. O zaman benim yapmam gereken nokta, bakın şu doksan dereceyi gördüğüm için şunu şöyle bir uzatmak istiyorum. Bu da çaptan geçecektir. Yani bir daha göstereceğim. Bakın şu kırmızı A B K üçgenine bakın. Burası doksan derece. Bakın O noktası merkezse bu çapı gördüğü için doksan derece ve ben bunu bu şekilde çizdim. Evet. Şimdi arkadaşlar buranın da yetmiş derece olduğunu biliyoruz ve şuranın da yarıçap olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar bu çevre açı kırk beş derece. Bunu da söylüyorum. Bakın çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Burası kırk beş ise burası doksan olur. Dolayısıyla bu yayın ölçüsü doksan derece yapacaktır. Şimdi arkadaşlar bu zaten merkez olduğu için merkez gördüğü yayın ölçüsüdür. Yani burası da doksandır. Çünkü merkez açı bakın direktmen şu C K yayını görüyor. Şimdi şurada şu siyah üçgende bakın dikindik ve ikiye böldük. Bu nasıl bir üçgendir? İkizkenar üçgen arkadaşlar. Yani yetmiş ise yirmi, yirmi olacaktır. Aynı şekilde şimdi bu çevre açıya odaklanmanızı istiyorum. yirminin arkadaşlar karşısındaki yayın ölçüsü de kırk yapacaktır. Çünkü çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Şimdi burası çap arkadaşlar. Bakın şu A K çap. E, dolayısıyla buranın yüz seksen olması gerekir. doksan var, kırk varsa A C yayına da elli derece kaldı diyebilirim. Ve şu B C yayına elli kaldı diyebilirim. Pardon. Şimdi arkadaşlar B C'nin de bakın yarısı şu açıdır. Çevre açı olduğu için burası da yirmi beş yapacaktır. Ki zaten benden bu açı isteniyor. Yani cevap yirmi beştir arkadaşlar. Umarım güzel, öğretici bir soru olmuştur. Zor olduğunun farkındayım. Önemli olan bilgileri burada sağlam kullanmaktı. Geometrinizi geliştirmekti en azından. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Beğenileri unutmayın diyorum. Hoşça kalın.